Biliyorsunuz günlerdir devam eden yangınlar var. Şu saat itibariyle de devam eden yangınlar var. Dün itibariyle maalesef yangınlardan vefat haberleri de gelmeye başladı. Muğla'daki Manavgat'taki yangında 3 kişinin öldüğünün haberini akşam saatlerinde Fox Ana Haber'de izlemiştiniz. Marmaris'ten de maalesef vefatın haberleri geldi. Pek çok farklı noktada çıkan yangınların nabzını tutuyoruz ekip olarak. Nerede, hangi yangın, hangi aşamada, çalışmalar hangi aşamada, söndürüldü mü, alevler kontrol altına alındı mı, yoksa hala yangın devam mı ediyor? Meteorolojik koşullar yangının devam etmesi için elverişli zemin oluşturmaya devam ediyor mu? Bunların hepsinin takibindeyiz ve bunları teker teker size aktaracağız, aldığımız bilgileri vereceğiz. Aynı zamanda bölgeden canlı bağlantılarla yetkili ağızlardan yapılan çalışmaların ne aşamada olduğunun da bilgisini alacağız. İsterseniz en büyük yangının olduğu bölgeye giderek başlayalım turumuza. Siz de o sırada kabus gibi başlığının altına neler yazabilirsiniz bir düşünün. Twitter ve Instagram'dır ev adreslerimiz. Biliyorsunuz oralardan bize ulaşabildiğinizi. Antalya'daki yangınla başlayalım. Manavgat diyelim. Akseki diyelim sevgili izleyenler. Çünkü Manavgat'taki yangın aynı zamanda orada da devam ediyor. Hatta dün itibariyle Manavgat'takinin bir ara kontrol altına alınması gibi bir bilgi verilmişti. Hatta Tarım Orman Bakanı Bekir Pakdemirli bu bilgiyi vermişti ama her ne kadar kontrol altına alındık dense de alevler yükselmeye devam etti Manavgat'tan. Keza Akseki'den de.
Allah'ım yarabbim, bu da geldi başımıza bizim.
Jandarma köyleri bir bir boşalttı. Herkes elinden geleni yaptı. Felaketin adı oldu orman yangını. Dört bir yanı sardı alevler Manavgat'ta. 18 köy ve mahalle tahliye edildi. Ağaçları, orman canlılarını yutan yangın 3 kişiyi de hayattan kopardı. Hastanelere başvuran 183 kişiden 15'inin tedavileri devam ediyor. Manavgat Devlet Hastanesi'nde entübe 10 kişi ise yangın nedeniyle yoğunluk ihtimaline karşı başka kamu hastanelerine sevk edildi. Antalya'nın Manavgat ilçesinde çarşamba günü öğle saatlerinde 4 ayrı noktada birden başladı orman yangınları. Şiddetli rüzgarla alevler yerleşim yerlerine ve ilçe merkezine ilerledi. Köyler, mahalleler ateş topunun içinde kaldı. Çok sayıda ev yandı.
Müdahale bütün gün sürdü ama rüzgar aman vermedi. Hava kararınca çalışmalara katılan 2 uçak ve 19 helikopter devre dışı kaldı. Ekipler sabaha dek karadan canla başla yangını söndürmek için uğraş verdi. Olmadı. Vatandaşlar da çalı, çırpı, kova, leğen ne buldularsa kendi imkanlarıyla alevleri yenmeye çalıştı. Kimsenin gözüne uyku girmedi. Kendi canını kurtaran hayvanlarına koştu.
Gel. Gel.
Kimi yanarak can veren hayvanını ağladı, kimi evine, gözyaşı hiç dinmedi.
O hayvanları gördüğüm zaman ben zaten hiçbir şey düşünemedim. Çok kötüydüm.
Rahmetli annemlerin evleri yandı. Ve biz 8 kardeş bu evlerde büyümüştük. Altında abimin inekleri falan vardı. Onlar falan hepsi yanmış.
Antalya-Mersin karayolu ulaşıma kapandı. Oymapınar Barajı'nda mahsur kalan 10 kişi kurtarıldı. Bakan Pakdemirli 20 saatin sonunda Manavgat için umutlu haberi paylaştı ama üzücü bir ekleme de yaparak.
Antalya Manavgat yangınımız kontrol altında, ancak gece saatlerinde Akseki'de çıkan bir yangın hala devam ediyor.
Ve maalesef ilk acı haber de Akseki'den geldi. Kepezbelen Mahallesi'nin eski muhtarı 82 yaşındaki Hasan Ali Yüksel dumandan zehirlenerek hayatını kaybetti. Manavgat'ın Değirmenli Mahallesi'nde de Osman ve Şehri Kardeş çifti evlerinde yanarak yaşamlarını yitirdi.
Ayakkabılar al bir gün.